Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim soruyorsanız eğer. Bugün Whiteout Survival oyunumuzdaki konu, videomuzun konusu yani Ateşkristali bir aşamasında nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bayağı önemli bir konu. Bunaltıyor yani eğer uymazsanız. Bir ve sonrasında neler yapmanız gerektiğini anlatacağım kısaca. Ben bu beş madde şeklinde sıraladım. Dilerseniz başlayalım. Birincisi, Ateşkristali bire geçtikten sonra iki şey büyük önem arz ediyor. Bunlardan biri ham madde, diğeri ise ateş kristali. Bunlar olmazsa olmazımız haline gelecek. Eğer ateş kristali bire geçmediyseniz de sürekli intikallerinizi, kaç intikal sıranız varsa beş mi altı mı şey gönderin. Ham madde toplamaya gönderin. Ham madde çok önemli. Verimli yerlere bakıp şöyle göstereyim ben. Şu güneş ateşinin kalesinin şu kenarları verimli toprak şuralar. sekizinci seviye ham madde deposu çıkıyor buralarda. Buraları önce bir araştıracaksınız. Şuradan kaynakları göster deyip. Veya ittifak chatine yazarsınız işte sekizinci seviye varsa fazladan atabilir misiniz diye. Onlar konum atıyor. Atayım şöyle odun, et, işte demir, odun, kömür. Bunlara sürekli ham madde gönderin, şey gönderin, intikal gönderin. İntikal göndermeden önce de şehrinizin üzerine tıklayıp şehir bonusları diyorsunuz. Göndermeden önce ama. Buradan toplama hızını açıp sekiz saatliği mi açarsınız, yirmi dört saatliği mi, o elmas durumunuza bağlı. Bu iki katına çıkarıyor toplama hızını. Yani altı saatte topluyorsa üç saatte topluyor, öyle diyeyim. Süre, süreyi düşürüyor. Geleni gönderin, geleni gönderin. Yani lazım olsun olmasın ki lazım olacak yani. Keza ayağına sürekli katılın. Ayağının ödülleri baya güzel. Yani on beş milyon, yirmi milyon ham madde geliyor. İkinci bahsetmek isteyeceğim şey fırın, fırını yükseltmeye odaklanın ve fırını yükseltmekteki gereksinimleri neyse onları karşılayın. Yani ne demek bu? Mesela yükselt diyoruz. Bize diyor ki atıyorum elçilik binasını ateş kristali bire getir. Mızrakçıyı ateş kristali bire getir. O ikisine bastık. Mesela elçiliğe de bastım. Mızrakçıya da bastım. Mızrakçı biraz daha kısa sürüyor süresi. Tabi buradan kitabı açmanız lazım. Mızrakçı bitti. Şunu demeyin sakın. İşte ha, mızrakçı bitti ben piyadeyi de basayım demeyin. Ateş kristali çok önemli. Ateş kristali harcamamanız lazım. Biriktirip fırına bekletmeniz lazım. Ateş kristali istemeyen, eğer elçilik binasının süresi fazlaysa ateş kristali istemeyen bir yapıya gönderebilirsiniz. Ben mesela barikata gönderdim. Ateş kristalim az olduğu için. Ateş kristalinizi kesinlikle ekstradan harcamayın. Sadece fırını yükseltmeye yönelik harcayın. Çünkü çok nadir yani zor birikiyor. Elçilik de bittikten sonra eğer varsa ateş kristaliniz fırına basabilirsiniz. Yoksa da biriktireceksiniz artık. Bu da bizi üçüncü şıkka getiriyor tabii. Ateş kristali nasıl biriktirilir şıkkına. Onunla ilgili bir videom vardı kanalımda. Açıklama kısmına koyarım. Veya yukarıdan karttan da bakabilirsiniz. Öncelikle günlük görevleri Hepsini tamamen yapmanız gerekiyor şunları. Çünkü şu her sandıkta size ateş kristali veriyor. beş tane, on tane, iki tane, üç tane. Ekstra olarak da fener görevlerini de yapmanız lazım. Ona da veriyor. Dördüncü şıkkımız ateş kristali laboratuvarı. Ha, ihtiyacınız olmasın olmasın bu laboratuvarı kurduktan sonra zaten günlük beş hak, beş tane hak veriyor size. Buradan arıt deyip bir ile beş x arası bir ateş kristali veriyor. Şansınıza bağlı. Mesela arıt dediğinizde bir tane de verebiliyor. beş tane de ya da iki tane üç tane de verebiliyor. O sizin şansınıza bağlı. Lazım olsun olmasın bunu kesinlikle yapın günlük. Ateş kristali laboratuvarından. Beşinci ve son, son şıkkımızda ateş kristali veren etkinlikler var. Mesela bulabilirsem ben size göstereyim. Mesela bunun gibi. Ondan sonra bazen şöyle atıyorum, şurada hızlandırma kullan, işte asker bas, teknoloji geliştir, yapıyı güçlendir, hızlandırması kullan seçeneklerinde burada ateş kristali de oluyor şu kısımlarda. Bu etkinlikleri fullleyip ateş kristalini alın. Çünkü özellikle bire bastıktan sonra, fırını bire bastıktan sonra aşırı derece lazım olacak bir ürün. Eğer benim gibi paket satın almıyorsanız tabii, paket satın alıyorsanız ki tavsiye etmem, neden derseniz hemen göstereyim. Atıyorum ben şunu, ateş kristali enerji. Yani otuz beş tane ateş kristali veriyor. yüz elli lira para alıyor adam. Yani şunları geç. Bunlar saat iyiymiş de biple. Yani bunlar da toplanır. İki tane etkinliğe katılsanız toplanır. Bizim için burada önemli olan otuz beş tane ateş kristali. Hiç gerek yok. Sen mesela bunu şimdi ateş kristali birden ikinci seviye geçmek için birinci kademe var ya. Ona basmak için yüz elli tane ateş kristali istiyor. Hesap edin yani. Kaç tane ediyor? yüz elli, otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, dört, beş tane. beş tane bu paketten almanız lazım ki beş kere bayağı ediyor yani. Kaç ediyor? yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz lira para ediyor. Hiç gerek yok. Matematiğim şu anda kafadan yaptım. Tutmayabilir. Siz kendi halinizde hesaplayabilirsiniz. Ha, bugün de böyle bir video açmak istedim. Aksiyon etkinliği yoktu. Aksiyon etkinliği en güçlü eyalet bittikten sonra başlayacak. İki evresi kaldı. Yani iki günü. Aksiyon ondan sonra başlayacak. İşte Çarkıfelek var. Çarkıfelek'te hep bir getirdim ya. Şunu bir denk getiremiyorum arkadaş. Hayvan öldürme var. Şu bitti. Durumlar böyle kardeşler. Çekmemi istediğiniz konu veya tür varsa video konusu yorum kısmına yazın, çekerim. Dediğim gibi aksiyona fazla girmiyorum. Askerleri biriktiriyorum şu anda. Yani bir altı yüz bin yapmam lazım askeri. Çünkü gücüm bayağı düş-, düşük kaldı. Şöyle göstereyim. Ya ben normalde on ikide on üçteydim. elli üçe düştüm te. Ateş kristali ikiye geçecek adamın gücü kırk üç milyon olur mu? Yani benim en az seksen milyondan daha fazla gücüm vardı normalde. O yüzden biraz asker basıp gücümü arttırmak istiyorum. Ekstra da gelirse tılsımla, donanımla, şunla bununla ekstra güçlerimi de artıracağım. Neyse gençler, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki Whiteout Survival oyunumuzda görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Görüşürüz.